Herkese merhabalar. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bugün önümüzde bir tane sokak lambası görüyorsunuz. Bu da lambamız. Yüksek basınçlı cıva buharlı lambamız. Bu ampuller içinde bir deşarj tüpü bulunan bir lambadır. Takıyoruz şimdi lambamızı. Burada duyumuz var. Tamamdır. Taktık. Ve burada gördüğünüz gibi fişimiz var. Bu fişi ben şuradan geçirttim. Gördüğünüz gibi buradan geçirttik. Şimdi şuradan ne yaptığımızdan biraz bahsedelim hemen isterseniz. Bu arada bu bırakınca düşüyor. Burada ağır bir balastımız var. Gayet kaliteli. Philips marka. Şimdi şurada nötr ve faz ve nötr yazıyor. Şimdi biraz sistemden bahsedelim. Şimdi siz normalde şurada gören sistemi kuracaksınız. Yaklaştırayım. Şurada gördüğünüz sistem. Öncelikle fazımızı veya nötrümüzü balastımızdan şuradan bir yerden giriyoruz. Ya bu ya bu. İkisi de olur. Giriyoruz. Sonra bir ucunu lambaya bağlıyoruz. Sonra nötrü direkt lambaya veriyoruz. Şimdi buradan gördüğünüz gibi nötrümüz direkt aşağıya duyumuza gidiyor. Göremiyorsunuz ama şurada bir duyu var, oraya gidiyor. Sonra fazımız geliyor, balasta giriyor. Balasta akımı sınırlandırılarak çıkıyor ve sonra yine duyumuza gidiyor. Bu şekilde. Bu fişimiz. Şimdi hemen takıyoruz. Sokak lambamızı hemen takalım. Sokak lambamızın fişi bu. Bu arada ben bu videoyu uzun zamandır yapmayı düşünüyordum. Elime malzeme geçmediği için yapamıyordum. Çalıştı. Niye böyle oldu diye bir aklınıza fikir geldi. Gördüğünüz gibi rengi biraz farklı olabilir. Çünkü şu anda aydınlanma şeyinde. Yani daha tam şu anda maksimum ışığını vermiyor. Şu an biraz titreşim olabilir. O normalde görünmüyor bu arada. Hemen şimdi ışığımızı bir söndürelim. Şu anda ışık yanıyor. Ama ışığımızı söndürünce de gayet güzel görünüyor. Işığımızı söndürdük şimdi. Sesim oraya geldi mi bilmiyorum. Şu anda fazla yüksek bir ışık vermemekte bu arada. Hemen gösterelim. Şu şekilde etrafı şöyle aydınlatıyor. Fazla aydınlatmıyor ama birazdan aydınlığı artacak. Birkaç dakika çalışması gerekiyor. Bir 5-6 hatta 10 dakika bir çalışsın, sonra devam edelim videomuza.
Evet, devam ediyoruz videomuza. Şimdi aradan yaklaşık bir 15 dakika falan geçti. Bu arada bu titremenin sebebi kamerayla ilgili. Kamera frekansını yakaladığı için böyle olmaktadır. Hatta hemen bir ortamı gösterelim bir. Gördüğünüz gibi bayağı bir aydınlanma oldu. Gördüğünüz gibi. Lamba da yanmıyor bu arada. Onu da size kanıtlamak istiyorum. Şu anda bayağı bir ısındı. Bu arada bu ampullerle ilgili size birkaç önemli bilgi vermem gerekiyor. Bu ampuller genel sokakta kullanılır. Ancak bunları maksimum, yani minimum kutusunda öyle yazıyordu. Hatta size okuyayım. 125 watt cıva buharlı ampuller bina dışında yakıldıklarında zaman mutlaka armatür içinde yanmaları sağlanmalıdır yazıyor. Ampul standartlara uygun bir balast ile kullanılmalıdır. Balastsız kullanımda ampul hasarlanır. Evet, bu önemli. Balast akımı sınırlıyor bu arada. Bunu da şimdiden size belirtelim. Ampulün kırılmaması için camının çizilmemesine ve sıcaklığın suya temasına engel olmalıdır. Ampul yağmur ve kardan korunmalıdır. Armatürün kırılması ve ampulün su alması halinde ampulü yakmadan evvel armatür onarılmalıdır yazıyor. Bu ampul tam ışık verimi için azami 12 dakika yanmayı gerektirir. Bu ampulün söndürülmesinden sonra ikinci defa yakılması için mutlak surette ampulün soğuması lazım. Yani şimdi siz bunu 12 dakika yaktınız diyelim. Isındı ampulünüz. Siz bunu hemen çekip geri takarsanız ampul galiba zarar görüyor. Yani ondan ben tam emin değilim ama büyük ihtimal zarar gördüğünden öyle yazmışlar. Bunun bir sebebi vardır ama onu bilmiyorum neden öyle olduğunu. Şimdi ampulümüzün fişini çekeceğiz. Çekeceğiz ve iyi bakın. Şimdi şurada küçük bir filaman kızarması gerçekleşecek bu arada. Bunları şimdi ben size belirteyim. Birazdan karanlık olacak. Çünkü ışık yanmıyor dediğim gibi. Gördüğünüz gibi bir kızarma var. Tam gördünüz mü emin değilim ama bir kızarma var. Hemen ışığı açıp geliyorum. Evet. Bu arada bu ampul kaç watt? Biraz ondan da bahsedelim. 125 wattlık bir balast için 125 wattlık bir ampul gerekiyor. Yüksek basınçlı cıva buharlı bir lamba. Burada yazıyor her şeyi. Yaklaşık olarak kaç lümen yazıyor. Onu bulamam hemen. Kaç lümenle yanıyormuş. Kaç lümenmiş daha doğrusu. Ben bulayım hemen kaç lümen olduğunu. Ondan sonra devam edelim.
Evet, bu arada ampulümüzün lümenini bulduk. Bu arada bu ampuller bayağı bir ısı yaymakta. Bunu da size belirtelim. Şimdi size söylüyorum. 6300 lümen. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu arada inanmayanlar için hemen gösterelim şöyle. Odakladık kameramızı. 6300 lümen yazıyor şurada. İnanmayanlar için gösterdik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağ ve solda çıkan videolara hemen tıklayabilirsiniz. Şimdi çıkmış olması lazım. 2 tane, daha doğrusu 4 tane çıkacak video. Onlardan birkaçını seçebilirsiniz. İzlemedikleriniz varsa görüşürüz.